Merhabalar, Enfes Lezzetler kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, uzunca bir aradan sonra tekrardan video çekimine başlıyorum ve ilk videom lavaştan lahmacun yapımı. Evet, doğru duydunuz. Size lavaştan lahmacun yapacağım ve hiç vakit kaybetmeden tarifimizin yapılışına başlıyoruz. İlk önce malzemeleri sayıyorum size. 400 gram kadar kıyma. Kıymanız danayla kuzu karışık olabilir. Ama ben bunu daha yeni düşündüğüm için benimki sadece dana kıyma. 4 tane küçük küçük doğranmış. Bakın rendelemedim, rendelenince çünkü ben ağza biraz gelmesini istediğim için rendelemeden yaptım. Küçük küçük doğradım bunu. O kadar küçük doğradım ki gördüğünüz gibi rendelenmiş gibi duruyor. 3 tane küçük küçük doğranmış yeşil biber. Charleston biber. Bakın çok küçük doğradım. Bir tane soğan ve baharat olarak karabiber, tuz, kimyon, pul biber koyacağım. Şimdi hiç vakit kaybetmeden tarifimizin yapılışına başlıyoruz. Öncelikle kıymamızın içine rendenin küçük tarafıyla soğanlarımızı rendeliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi soğanlarımızı rendeledik. Bu şekilde. Evet. Şimdi içerisine 4 adet küçük küçük doğradığımız domatesimizi, 3 adet doğradığımız yeşil biberimizi, küçük küçük doğradığımız, 1 yemek kaşığı salçamızı, salçayı söylemeyi unutmuştum arkadaşlar. Tepeleme 1 yemek kaşığı salça ve 1-2 yemek kaşığı sıvı yağımızı. 2 yemek kaşığı yeterli olur. Sıvı yağ koymamın sebebi Benim dana kıyma olduğu için çok yağlı olmayacaktır ama ben biraz sıvı olmasını istiyorum harcımın ki lavaşın üstüne çok rahat yayılsın. O yüzden de sıvı yağ koyuyorum ama kuzuyla karışık alırsanız eğer sıvı yağ kullanmanıza gerek yok ve dana kuzu karışımı lahmacun için daha iyi bir tercihtir. Şimdi bir de maydanoz doğruyoruz içine. Küçük küçük maydanoz doğrayacağız. Doğrayalım maydanozumuzu. Evet. Şimdi maydanozumuzu da doğrayıp sonra harcımızın içine karıştıracağız. Tabii ilk önce saplarından kurtuluyorum. Evet, şimdi doğramaya başlayalım. Böylelemesine doğradıktan sonra tabii bir de üstten doğrayacağım. Daha küçülsün diye. Evet. 6-7 dal maydanoz doğradım. Şimdi içerisine ekliyorum. Ve karıştırıyorum hepsini. Sonra da karıştırdıktan sonra baharatlarımı da ekleyip karıştıracağım. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel oldu şu anda. Evet, şimdi baharatlarımızı da ilave edelim. Bir tatlı kaşığı tuz. Bir çay kaşığı kırmızı toz tatlı biber. Yarım çay kaşığı karabiber.
Bir çay kaşığı pul biber ve kimyon koyuyoruz. Kimyon serpmeniz yeterli arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz kimyon biraz etin tadını alabilir. Ağır gelebilir, lahmacun ağır gelebilir. O yüzden kimyon çok fazla koymuyoruz. Sonra karıştırıyoruz. Evet, iç harcımız hazır arkadaşlar. Şimdi lavaşların üstüne koyup doğru fırına. Evet, gördüğünüz gibi tepsimizin içine yağlı kağıdımızı koydum. Tabii yağlı kağıdımızı yapıştırmak için ne yapıyorduk? Uzun süre olduğu için göstereyim. Biraz su fışkırtıyoruz içine ve yağlı kağıdımın yapışmasını sağlıyoruz. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi şu anda yapıştı yağlı kağıdımız. Evet, içerisine lavaşımızı koyuyoruz. Ben bu lavaşı Migros'tan aldım arkadaşlar. Şimdi lavaşımızı açıp koyuyoruz. Bu lavaş da çok güzel oluyor. Bir tarif izlemiştim. Oradan bu lavaşın adını aldım. Ve gerçekten de tam lahmacun için bir lavaş. Öbür lavaşlarla bir kere denedim. Hiç güzel olmadı. Tatlımsı oluyor, şey oluyor. Bu lavaş tam böyle lahmacunluk lavaş arkadaşlar. Evet, koyduk lavaşımızı ve şimdi içerisine harcımızdan alıyoruz. Bu şekilde her tarafına yayıyoruz. Birazcık kenarlarında boşluk bırakacağız ki rahat rahat ve ince tabaka halinde olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tam lahmacun içi çok da güzel oldu. Çok güzel. Biraz farkındaysanız domates taneleri de var üstünde. Bu daha da tatlı, daha güzel olmasını sağlayacak. Ağzımıza gelecek ve harika bir şekilde lahmacunumuzu yemiş olacağız. Evet, ince tabak halinde yapmamızın sebebi de üstündeki kıymaların güzel güzel kızarması arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten lavaş şu anda pişmiş, yani yapılmış bir lavaş bu. Şimdi fırına koyduğumuzda, bir de şuna dikkat edin, fırında üst göze doğru koyun.
Yani ne kadar yukarıda olursa alt o kadar yavaş pişer. Yani lavaşımız. Sadece kıymalarımızın pişmesi gerekiyor biliyorsunuz. O yüzden ortaya değil de mesela ortanın bir üstüne koyun yaparken. Bu da püf noktası olsun. Güzel güzel pişmesi için. Evet, gördüğünüz gibi hem konuştum hem de hazırladım. İlk tarifimin de bu kadar güzel bir tarif olması tabii ayrıca bir güzel. Bayağıdır sizlerle görüşemiyorduk. Bundan sonra inşallah bol bol tekrardan görüşmeye devam edeceğiz. Size daha güzel tariflerim var. Hepsi denenmiş, onaylanmış, yapılmış tarifler. Evet, şimdi bunu alıyorum. 200-220 derece fırında 10-15 dakika. 10-15 dakika pişirmeye götürüyorum arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Şunu çekeyim ve uzaktan göstereyim. Bakın. Tam lahmacun. Daha ne isteriz arkadaşlar biz? Şimdi bunu alıyoruz ve dediğim gibi 200-220 derece fırında alt üst ayarda 10-15 dakika şu kıymalar kızarana kadar pişiriyoruz. Ve tabii fırının üst gözlerine dikkat edin. En üste almayın. Bakın ortanın bir üstüne alın. Orada güzel güzel kızarmasını bekleyin. Kıymamız kızardığında 10-15 dakika sürüyor zaten bu. Yanında sunumlarımızla yemeye başlayacağız. Hadi bakalım şimdi fırına götürüyoruz. Evet, birini fırına götürdüm. Şimdi diğerlerini yapmaya devam ediyorum. Bu şekilde. Şimdi bunu da öbürü pişince bunu da götüreceğim. Fırınlayacağım. Ben diğerlerini yapmaya devam edeyim. Sonra tekrar görüşürüz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi lahmacunumuz çıtır çıtır kıyır kıyır oldu. Bakın. Şimdi çok sıcak arkadaşlar ama yine de göstermeye çalışayım. Bakın altını görüyor musunuz? Çok güzel oldu arkadaşlar. Bakın şöyle. Sıcak çok tutamıyorum. Oh. Tam lahmacun. Yakından daha güzel gözüküyor. Bilmiyorum telefondan nasıl gözüküyor ama gördüğünüz gibi bu şekilde. Hatta şöyle tutayım. Işıkta daha iyi durur. Bakın çok güzel oldu. Evet, şimdi öbür lahmacunlarımızı da koyalım. En sonunda tekrar sunumla görüşürüz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi lahmacunlarımız oldu ve sunumunu bu şekilde yaptım. İsterseniz yanında tabii maydanoz ikram edebilirsiniz ama bize maydanoz seven olmadığı için ben bu şekilde ayranıyla, domates ve kıvırcığıyla sunumunu yaptım. Buraların tadı güzel, böyle olduğuna bakmayın. Çok güzel kızardı. Bakın hala sıcak sıcak. Şu şekilde hala duman çıkıyor üstünden, görüyorsunuz. Tadı harika. Bu şekilde veya daha değişik isterseniz sunum yapabilirsiniz. Evet. Bugünlük de benden bu kadar. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Zaten çok ve pratik ve çok kolay bir tarif. Evet. Eğer denerseniz lütfen bana resimlerini atın. Instagram sayfam Enfes Lezzetlerim. Sayfama resimlerini attığınız takdirde ben resimlerinizi paylaşacağım. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Ha, başka Instagram adresim de var. Cansel Ertürk 34. Oraya da atabilirsiniz. O da benim resmi sayfam. Lütfen beğenirseniz resimlerini atmayı unutmayın. Dediğim gibi hikayemde yayınlayacağım. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz kanalıma abone olmayı ve Instagram'dan Enfes Lezzetlerim sayfasını takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.